Merhaba. Size e, Pawdaz'dan aldım. Sitenin ismini de açıklamaya koyacağım. E, bir oyuncak seti göstereceğim. Matatabi içerikli bir oyuncak seti. E, Dino set bu. İçinde iki tane oyuncak, bir tane de diş fırçalama, yani diş temizleme çubukları var. Matatabi çubukları. Mutfağa geliyorum çünkü bunlar mutfakta yaşıyor arkadaşlar. Böyle oyuncaklarını mutfağa taşıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz ya gençler? Ne yapıyorsunuz? Birbirinizi mi yalıyordunuz? Evet, bu oyuncağı sana aldım. Sana aldım. Hepinize aldım. Birer tane var içinde. Evet, şimdi ben kutuyu açacağım ve bakalım reaksiyonları ne olacakmış. Reaksiyonlarını gösterirken de sizlere Matatabi nedir? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi poşeti açtım. Matatabi kedilerin, e, yani çoğu kedide, hepsi için konuşmayalım, kedilerin çok zevk aldığı e, doğal içerikli, aynı bu kedi otu, catnip dedikleri e, malzeme gibi bir doğal ağaç parçasından yapılıyor. Kediler eğer çok stresliyse, özellikle stresli kedilerin sakinleşmesi için ya da mesela kedinizin ısırma alışkanlığı varsa, elinizi, saldırganlık alışkanlığı varsa onu sakinleştirmek için kullanılan araçlardan birisi. Şu an koklamaya başladılar. Doğal içerikli olduğu için gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Özellikle Instagram hesaplarını de paylaşırım sizlerle Pawdaz. Bunu ben kendim satın aldım. Zaten faturası içinden çıkacaktır. Hani bir sponsorluk falan yok. Ee, kedileriniz gergin, stresli, agresif, saldırgan iç, e, davranışlarda bulunuyorsa bu tarz ürünlerle hem onları sakinleştirebilirsiniz. Hem de oyuncaklara karşı. Mesela Bella'nın en sevdiği oyuncak balığı. Değil mi Bella? Çok seviyoruz biz bu balığı. Hep mutfağa taşıyor. Faresi şurada. Oyuncakları çok seviyor. Onlarla boğuşmayı çok seviyor. E, kutu içeriğine bakalım arkadaşlar. Şöyle e, Matatabi nedir? Onunla ilgili e, bir açıklama var. Özellikle e, diyor ki, bakın şimdi reaksiyonlarına. Bol, e, bol sesli, bol kokulu yeni kedi oyuncağı. İçerisinde yüzde yüz doğal e, içerik var diyor. Okuyamadım. Malzemeler yazıyor. Ne, ne olduğu <laughs> belirsiz. Ya ben okuyamıyorum bu tarz şeyleri. Actinidia e, arkadaşlar. Şimdi bunlar e, kedim sever mi? Matatabi her dokuz kediden sekizinde mutluluk belirtileri ortaya çıkartan, e, eğer duyarlı reseptörleri varsa, bakın hareketlere bakın. E, çok fazla etkisi e, olduğu söylenen bir e, doğal içerikli ürün. Özellikle veterinerler, hekimler tarafından onaylı olduğu için tercih ettim. Bakalım bu e, diş temizleme çubuğu, tartar oluşumu ya da kedinizde e, diş eti rahatsızlığı varsa bu ürünü kullanabilirsiniz. Şu an böyle paketlerde getirmişler. Bakalım Bella'ya. Böyle ses var içinde.
Bakayım. Evet. Bakın. <laughs> Diğerinde Bambama. Bu bir set. yüz kırk T L verdim. Diş çubuğu, bir tane balık. Bella'daki balık. Bakar mısınız? Bu da dino arkadaşlar. Dinozor diye geçiyor. Bunda da şıngırak var. Onu da buraya koyacağım. Ve şu an kedilerimin reaksiyonlarını sizlere göstereceğim. Bu kadın niye hep mutfakta derseniz arkadaşlar, mutfakta oynuyorlar çünkü. Evet, Bella çok sevdi. Bella aşırı sevdi. Hatta onu daha yakından çekmek için şöyle geldim. Anneciğim, ne almışım sana ben? Ne almışım, sevdin mi? Çakıl orada oynuyor. Evet, Bella çok keyiflendi. <laughs> Bella'nın çok keyif aldığı bir oyuncak olacağı belli. Henüz Bambam ve Çakıl anlayamadılar. Evet, o da. Dino çok büyükmüş bu arada. Yani kediniz böyle boğuşmayı severse çok güzel bir oyuncak. Çakıl da kutunun içine girdi. Koku orada da sinmiş olsa gerek. <laughs> Evet, o da başladı. Bu arada Bambam ilk kez bir oyuncakla oynuyor. Genelde böyle top, e, seviyor. Bambi, sen de mi sevdin? Sen de mi sevdin sen de? Bella, ne almış anne sana? Ne almış, sevdin mi? Evet, çok sevmişiz. Bella'nın favori oyuncağı olacağı kesin arkadaşlar. Çok mu sevdin annem? Bunlar şaşkınlıkla Bella'yı izliyor. Bu ne yapıyor diye. <laughs> Evet. Kedinizi çıldırtan oyuncaklardan bir tanesi bu olabilir. Mesela bu ürün daha büyük. Balık sanki daha iyi bir ürün. Bakar mısın Bella'nın boyunda? <laughs> Balığın boyu daha iyi. Bir balık, bir dino, dinozor diye geçiyor. Bir de diş aparatı var. yüz kırk T L'lik bir set arkadaşlar. Bella bayıldı. Çok mutlu oldum. Bu da orada kağıtla oynuyor. Bakın şimdi. Yoruldun mu anneciğim? Bella? Yorulmadın mı? Yoruldun mu? Bambam da sevdi arkadaşlar. Çakıl korkak davranıyor. Çünkü biraz Çakıl'ın boyu kadar. Ya sen çok mu sevdin? Bella. Ne almış anne sana? Vermiyor. <laughs> Vermiyor. Evet, Bambam da başladı. Çok büyük ama ya Dino. Ben o kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum. Çok büyükmüş. <laughs> Bu arkadaş çok sevdi garanti. Bu da poşete kafasını sokma derdinde. Bu da poşetçi. Evet. Evet, Bella da bıraktı oyuncağı, onu izliyor. Bella ne almış anne sana? Bu ne anneciğim? Sevdin mi oyuncağını? Bu oyuncağı sevdin mi? Cip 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 cip. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımız bunlar. Eğer bu tarz bir oyuncağa ihtiyacınız varsa açıklamalar kısmına koyacağım. Kedilerimin mutlu olmasını seviyorum ama Çakıl hiç. <laughs> Surata bak. Sen anlamadın mı bir şey? Sana göre bir oyuncak değil mi? Büyük değil mi kızım sana? Sana küçük yapmaları lazım. Sen çünkü minnoşsun. Evet, keşifteler şimdi arkadaşlar. Evet, oyuncaklar güzel. Yani bence balık daha iyi. Dinozor çok büyükmüş. E, boğuşması için yeterli boyutta. O da çubuğu kokluyor şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar. Oyuncak ihtiyacı olanlara, gergin, stresli kedisi olanlar bu tarz ürünler deneyebilir. Ee, Pawdaz ürünleri. Doğal olduğu için de hiçbir sorun yaratmayacaktır. Aynı kedi otu gibi. Evet, yeni oyuncaklarımız bunlardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve Bambam'ın Bambam ilk kez bir oyuncakla oynadığı için şu an aşırı mutluyum. Bakar mısınız?
Kokluyor onu. Ay Bam Bam çok komiksin ya. Sevdiler. Çok mutlu oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.